Bünyesindeki sekiz kütüphane, yüz on bir bin basılı kaynak ve yirmi altı bin beş yüz yirmi dokuz dijital yayınla Bursalıları buluşturan Büyükşehir Belediyesi, Altıparmak'taki Millet Kütüphanesi'nin kapılarını yirmi dört saat boyunca kitap kurtlarına ve ders çalışmak isteyenlere açtı.
Sınav hazırlık sürecimde Bursa Millet Kütüphanesi'ni tercih ediyorum. Bunu tercih etme sebebim yedi yirmi dört açık olması, çay ve sıcak su ikramının olması, kek ikramının olması ve internete her yerden erişim, kısmen sesli ve sessiz ortamlarda çalışabilmesi bu kütüphaneyi tercih etmem için çok güzel sebeplerdir.
Evde çalışamıyorum. Hani çalışmaya başlayınca yatasım geliyor. Çay servisi var, kek veriyorlar. Burası zaten bayağı öğrenciler dolu burada. Arkadaş edinebiliyorsunuz. Çok seviyoruz burayı.
Gündüz yapamadığım çalışmayı gece daha sessiz bir ortamda ki gece çalışmayı seven bir insan olarak rahatlıkla yapabiliyoruz. Bu bizim için çok güzel bir ortam oluşturuyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz hizmetleri için.
Geceleyin gelmek daha iyi oluyor benim için. Verimimi arttırıyor. Çok fazla gece kütüphanesi olmadığı için burayı tercih ediyorum. Aynı zamanda evime de yakın. Ortamı da çok güzel olduğu için burayı tercih ediyorum.